Aşklarım, hepinize merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Artık diğer taraftan yine bu tarafa geçtim. Yani arkadaşlar arka taraf artık o kadar dağınıktı ki ve o kadar başa çıkamıyordum ki burada çekmeye karar verdiğim videoyu, neyse. Beğendiniz mi beğenmediniz mi aşağı yorum olarak atın ki ona göre artık arka planı bir şeyler yapayım, neyse. Hatırlarsanız bundan sanırım 2 hafta önce mi, 1 hafta önce mi? 2 hafta olması lazım. Büyük Baba Paradoksu adlı bir video yayınlamıştım. Beklediğim tepkiyi aldım. Yani siz de çok beğendiniz, sizin de çok ilginizi çekti. Anlatımımı falan da beğendiniz. O yüzden size çok teşekkür ederim. Bu konuda da ilgisi olan diğer insanları da gördükten sonra dedim ki bu konuda mutlaka devam edeyim. Bir şeyler daha çekeyim mutlaka. Ve bundan sonraki benim de biraz daha fazla ilgimi <laughs> çeken bu kara delikler hakkında bir araştırma yapmaya ve video çekmeye karar verdim. Öncelikle şunu söylemem lazım. Bu videoyu izlemeden önce eğer izlemediyseniz Büyük Baba Paradoksu videosunu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü orada bildiğiniz şeyleri burada da kullanacağım birazcık daha. Yani anlamanıza bir nebze daha yardımcı olur diye düşünüyorum. Yine umarım dediğim gibi keyif alırsınız. O halde çok da uzatmadan başlayalım. Çünkü yine çok uzun bir video olacak büyük ihtimal. Ha bu arada şunu da belirteyim. Eğer yanlış bir şey aktarırsam, yanlış bir terim falan bir şey söylersem lütfen bilenler varsa beni aşağıda düzeltsin ki takipçilerimi bu konuda yanlış yönlendirmek asla istemiyorum. Aynı zamanda ana kaynağımı da aşağı linke tekrar bıraktım, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar kara deliğe düşünce büyük ihtimal ilk düşüneceğimiz şey kara deliğe düşersem ne olur? Büyük ihtimal ölürüm. Evet, ölebilirsiniz ama ölümden çok daha garip şeyler bizi bekliyor diyebilirim. Hakikaten aklımın hayalimin almayacağı ve hiç beklemediğim sonuçlarla karşılaştım. <laughs> İnanılmaz bir deneyimdi. Size garanti ediyorum hiç aklınıza gelmeyecek garip şeyler duyacaksınız <laughs> bu videoda. Şimdi bu olmaz olmaz demeyelim. Başımıza gelir mi? Gelebilir arkadaşlar. Mesela bir tane yeni bir gezegen bulmak gerekecek ve o kişi siz olacaksınız. Olayla siz ilgileneceksiniz ve bir uzay gemisiyle yol alırken bir kara deliğe çarpacaksınız ve içine düşeceksiniz. Olur mu? Olur arkadaşlar. %1 bile ihtimal olsa bunu bilmek hakkınız. O yüzden eğer uzay geminizle kara deliğe çarparsanız veya siz kendiniz tam olarak uzay gemisiz kara deliğin içine düşerseniz, oldu mu oldu diyelim. Sizi neler bekliyor bir bakalım. Şimdi kara deliklerin çok güçlü bir yer çekimi etkisi olduğunu, çok güçlü bir enerjisi olduğunu vesaire biliyoruz zaten. Diğer önceki videomda da söylemiştik. Büyük ihtimal böyle yüksek bir çekim gücüne sahip bir deliğe düşerseniz büyük ihtimal ezilirsiniz, bir şey olur ve ölürsünüz diye düşünüyorsunuz. Fakat gerçekte başınıza çok daha ilginç şeyler gelecek. Çünkü kara delik arkadaşlar gerçekliği ikiye ayırır. Birinde kara deliğe düşüyorsunuz, yanıp kül oluyorsunuz. Diğerinde ise hiç zarar görmeden direkt kara deliğin içine giriyorsunuz. Ve kara deliğin merkezindeki tekilliğe düşene kadar hiçbir acı hissetmiyorsunuz. İki fiziksel gerçeklik de evrende aynı anda var oluyor. Birbirinin tersi iki gerçeklik nasıl aynı anda var olabilir? Nasıl aynı anda hem ölmüş olabilirim hem de hiç sıkıntı olmadan deliğin içine girmiş olabilirim?
O zaman gelin bakalım buna. Şimdi Einstein bize yer çekiminin uzayı büktüğünü öğretmişti. Bunu yine diğer bir önceki videomda anlatmıştım. Bu durumda böyle yeteri kadar yoğun ve yeteri kadar kütlesi olan büyük bir cismi evrene fırlatırsam uzay ve zaman bükülür. Ve uzay boşluğunda bir delik açılır. Çarşaf ve misket örneği vermiştik hatırlarsanız. Çarşafın üstüne büyük bir misket attığınızı düşünün. O çarşafı yırtar. Çarşafınızda şu an uzay ve zaman olarak düşünürseniz sonsuz boyuttaki bir cisme uzaya fırlattığınız an uzay zamanı bükeceksiniz ve bir delik oluşturacaksınız. Kara delikler zaten bu şekilde oluşuyor. Bunu öğrenmiştik zaten. Arkadaşlar kara delikler ömrünü süpernova patlamasıyla tamamlayan büyük kütleli yıldızların çekirdek kalıntılarından oluşur. Süpernova patlaması nedir onu da hemen söyleyelim. Süpernova dediğimiz şey enerjisi biten büyük yıldızların şiddetle patlaması durumunda verilen bir ad. Büyük yıldızlar patlıyor ve oluşan şeye diyoruz yani. Ve bir süpernovanın parlaklığı arkadaşlar güneşin parlaklığının 100 milyon katına varabilir. Öyle bir şey düşünün. Tamam, şimdi yıldız patladı. Yıldız kendi içine doğru çöküyor ve çökerken uzay ve zamanı da çökertiyor. Yani öyle büyük bir şey çünkü. Öyle bir enerji. Ve yıldızın yer çekiminin alanının gücü o kadar çok artıyor ki bu olay sırasında İçinden ışık bile kaçamıyor. O yüzden bir kara delik oluşuyor. Kara deliklerin aslında en basit şekliyle oluşumu bu şekilde. Şimdi burada öğrenmemiz gereken çok önemli bir terim var. Bu da olay ufku dediğimiz şey. Arkadaşlar kara deliğin dış sınırına şu an gösterdiğim olay ufku diyoruz. Ve şunu da söyleyelim. Kara deliğin çekiminden kaçmak için ışıktan hızlı gitmek gerekiyor. Işık hızında değil, ışıktan da hızlı. Tabii hiçbir şey ışıktan hızlı gidemediği için ışık da kara deliğin içine düşmekten kaçamıyor. O yüzden kara delik de ışığı sömürür mesela. Işık da oraya düşer. Ve bu olay ufku artık geri dönüşün olmadığı bir noktayı gösteriyor bize. Bu olay ufkundan çok bahsedeceğiz ama şu bilgiyi de vereyim hemen kısaca. Stephen Hawking'in olay ufku karanlık olsa da güçlü bir radyasyon alanı olduğunu söyledi ve gösterdi bize. Kuantum dediğimiz şeyin etkileri, bu çok böyle detaya inmeden söyleyebileceğim bir şey olsun. Kuantum etkileri bu olay ufkunun kenarından dışarı doğru akan sıcak parçacıklardan oluşan güç akımları meydana getiriyor. Ve kara delikler bu şekilde uzaya radyasyon yayıyor. Yani bu dışarı akan sıcak parçacıklardan bir radyasyon yayıldığını düşünebilirsiniz. Ve adını Stephen Hawking'den alan tabii ki bu Hawking radyasyonu, buna Hawking radyasyonu diyorlar. Kara deliklerin zamanla kütlelerini kaybederek buharlaşmasına yol açtıklarını söylüyorlar. Ama bu çok çetrefilli bir konu çünkü herkes birbiriyle kavga etti bu <laughs> olaylar yüzünden. Bayağı bir çatışma çıkıyor ama bunlara en son değineceğiz. Bu kısaca verdiğim bir bilgiydi. Şimdi konumuza yavaşça girelim. Kara deliğin içinde neler olduğunu örnekle açıklayacağım birazcık daha bilgi verdikten sonra. Şimdi dedim ya, kara deliğin içine düştükten sonra çıkmak için ışıktan hızlı gitmemiz lazım dedik. Bunun nedenini hiç merak ettiniz mi? Etmediyseniz hemen şimdi açıklayacağım. Bunun sebebi cisimlerin değil ama bizzat uzayın kara deliğin içine doğru ışıktan hızlı olarak akması ve üstündeki cisimleri de tıpkı böyle şelaleden düşen kano gibi beraberinde sürüklemesi.
Bildiğiniz ortada bir delik var ve şu şekilde içine alıyor her şeyi. Işıktan hızlı bir şekilde yapıyor bunu. Kara delikler uzayı bükerek gerçek birer delik açıyorlar. Bu da uzayın ışıktan hızlı bir şekilde kara deliğin içine düşmesine sebep oluyor. Hani zaten var olan uzayın üstünde uzayı büktüğüm için o sırada o kadar yoğun bir enerji var. O büktüğüm yere de içime alıyorum ışıktan hızlı bir şekilde. O şekilde düşünebilirsiniz. Kara deliğin merkezinde uzayın bükülme katsayısı artık sonsuza ulaşıyor. Öyle bir bükülme, öyle bir büküş. Sonsuz yani. Ve bilim adamları bu kara deliğin merkezindeki sonsuzluğa tekillik diyor. Tekillikten çok söz edeceğiz yine. Bu da önemli bir nokta diyelim. Peki bu tekillikte ne var? Bu tekillik başka evrenlere açılan bir kapı mı? Her şeyin sonu mu? Tanrı mı orada? Yani o tekillik, o sonsuz yerde, o kara deliğin en dibindeki, merkezindeki yerde ne olabilir? Maalesef arkadaşlar bunu bilmiyoruz. Ama tabii ki bilim adamları bu konuda fikir üretmekten ve fikir yürütmekten daha doğrusu vazgeçmediler. Bir kara deliğe düşen astronotun sonu ne olur? O sırada neler yaşarlar? Hep birlikte bakalım şimdi. Başlığımız kara deliğe düşen Sezin ve Andrei. Bu örnek üzerinden <laughs> gideceğiz. Kahraman astronotumuz Sezin bir delilik yaptı, kafasına esti ve dedi ki ben kara deliğe gireceğim. Buna kafama koydum, tamam mı? Ve kara deliğe inanılmaz bir şekilde yaklaştım. Hızını alamayan Sezin artık kaçınılmaz bir şekilde kendini kara deliğe doğru düşerken buluyor. Bu sırada uzay gemisinde oturan astronot sevgilisi Andre de oturduğu yerden çaresizce onu izliyor. Peki Andre neden çaresiz ve Sezin neler görecek bu yolculuk boyunca? Sezin olay ufkuna yaklaşırken, olay ufku dediğimiz dışındaki çember biliyorsunuz. Talihsiz astronotun yani benim bacaklarım ve gövdem Andre'nin oradaki bakış açısına göre spagetti gibi uzayacak. Yani aslında Andre, Sezin'in ışığının sanki dev bir büyütecin arkasından geçer gibi çarpıldığını görecek. Hani bayağı büyük bir büyüteçle baktığınızı düşünün. Oradan geçiyor bir şey. Hani çarpılır böyle uzar ya görüntü. Aynı o şekilde görecek beni. Yalnız Sezin'in başına gelenler maalesef bunlarla sınırlı değil. Andre'ye göre Sezin olay ufkuna yaklaştıkça yavaşlıyor. Hem kara deliğe doğru daha yavaş düşüyor hem de Andre'ye yardım isterken imdat diye bağırırken çırptığı ellerinin de daha yavaş hareket ettiğini görüyor. Çünkü Einstein'ın görelilik teorisi uyarınca kara delikler hem uzayı hem zamanı büker. Bu nedenle kara deliğin güçlü yer çekimi alanında zaman akışı Andre'ye göre yavaşlıyor. Peki Andre beni uyarıp bana yetişebilir mi? Andre bana oradan Sezin ne yapıyorsun gerizekalı, kara deliğe düşüyorsun aptal geri gel falan diyemez. Bana bağıramaz. Çünkü uzayda hava yok. Tabii elindeki iPhone'u çıkarıp bana flashla Morse alfabesiyle oraya gitmemem konusunda beni uyarabilir ama ben bunu anlamam <laughs> büyük ihtimalle. Ya da telsizle bana ulaşmaya çalışabilir. Ama bu noktada benim Andre'nin uzay gemisinden Işık hızına yakın bir hızla uzaklaşmakta olduğumu da belirtmem gerekiyor. Yani bana telsizle söylemeye kalksa bile o kadar hızlı olacak ki her şey büyük ihtimal <laughs> ben duyamayacağım bile. Bu arada bu kara deliğin içine düşmek bir anda olup biten bir şey ama hani arada neler olduğunu görebilmek için biraz daha yavaş anlatıyoruz. Sonuç olarak ister telsiz olsun, ister flashla bana ulaşmaya çalışsın. Andre'nin sözleri Sezin'e, yani bana çok daha yavaş ulaşacak. Kelimelerin, hatta seslerin arasında mesafe oluşacak. Tamam, sakin ol gibi bir şey olacak yani. Şimdi asıl zurnanın zırt dediği yerdeyiz çünkü burası çok ilginç ve çok önemli bence. Şimdi Andre'ye göre Sezin olay ufkuna yaklaştığı anda Sezin donup kalıyor. Sanki biri Sezin'in kamera kaydını duraklatmış gibi dondum. Sezin'in atomları kara deliğin güçlü çekim alanının etkisiyle birbirinden kopmadan ve parçalanmadan önce Sezin'in bedeni kara deliğin yuvarlak yüzeyi üzerinde sakız gibi gerilerek böyle yayılıyor. Ardından hızla artmaya başlayan sıcaklık beni bir güzel kavuruyor. Ama olay ufkunda zaman donduğu için Andre o sırada Sezin'in nasıl yok olduğunu görmüyor. Ancak olay ufkuna gidene kadar nasıl spagetti gibi uzayıp ısındığını ağır bir şekilde görebiliyor. Şimdi böyle anlattığımızda ben öldüm bittim gibi düşünüyoruz tabii ki doğal olarak. Ama cenaze için bu kadar çabuk acele etmeyelim. Kötü sonumu aklımızdan çıkarıp en başta söylediğim ikinci şeyi tekrarlayalım. Kara delikler fiziksel gerçekliği ikiye bölüyor. Az önce birinci gerçeklikte Sezin'in sonunu anlattık. Şimdi ikinci gerçeklikte en azından tekilliğe ulaşana kadar nasıl hayatta kaldığımı anlatalım. Şimdi bunları anlatırken hani işi biraz daha kolaylaştırmak için kendi çevresinde dönmeyen yuvarlak şekilli bir yıldız kütleli bir kara delik aldık. Normalde böyle benim öldüğüm anında öleceğim bir kara delik daha kendi etrafında dönen aktif kara delikler de var. Kara delikler farklı oluyor birbirlerinden bu arada. Bu kendi etrafında dönüp daha aktif olan kara deliklerde zaten anında ölürsünüz ama bu bizim daha işimizi kolaylaştırmak adına bahsettiğimiz kara delik biraz daha kendi çevresinde dönmeyen, duran kara delikten bahsediyoruz. Hani yaşam olasılığımın biraz daha uzun olduğu bir kara deliği ele alalım diye. Bu arada normalde olay ufkundan geçip bir tekilliğe ulaşmamız bir saniyeden bile az bir sürede oluyor da böyle biraz daha yavaşlatarak anlatıyoruz dediğim gibi. O zaman ikinci gerçeklikte Sezin'in başına neler geldiğini söyleyebiliriz. Hiçbir şey. Sezin hiçbir şey olmadan ve zarar görmeden olay ufkundan geçip kara deliğe giriyor. Şimdi normalde yıldız kütleli aktif bir kara deliğin güçlü çekim etkisi ve yoğun radyasyonu sizi daha olay ufkuna yaklaşırken öldürecektir. Ancak Andre için Sezin ölmemiş sayılır. Çünkü Andre için Sezin yok olmadan önce zaman dondu. Olay ufkundaki Sezin'in görüntüsü donup kaldı. Sezin evrenin sonuna kadar hayatını bir saniye bile yaşlanmadan geçirecek. Bu dediğimi aklınıza tutun çünkü daha sonradan videonun sonlarına doğru bahsedeceğim. Kara deliğin enformasyonu yok edip etmeyeceği konusunda tartışmalar var vesaire, onlardan bahsederken kullanacağım. Ancak bir de Interstellar filminde olduğu gibi, ki umarım izlemişsinizdir o son videodan sonra. Interstellar filminde güneş sistemi büyüklüğünde süper kütleli kara delikler var. Böyle kara delikler de var yani, inanılmaz büyük. Aslında bütün galaksilerin merkezinde bunlardan en az bir tane bulunuyor. Bu sanırım bu kadar her galakside olması bu kadar büyük kara deliklerin. Bunun yer çekim alanı sayesinde sanırım tüm yıldızları bir arada tutuyor galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum ama çok da emin değilim. Bu kara delik sürekli madde yutan bir kara delik değil. Böyle sarmallar çizerek içine düşen şeyler yok. X ışınları yayan milyonlarca derece sıcaklıktaki bir ısı da yaymıyor etrafa. Öyle bir daha tatlı bir kara delikten bahsedelim. Pasif süper kütleli kara delikler, yani şu anda benim örnek olarak anlatacağım kara delikler, daha tatlı olanlar sadece Hawking radyasyonu yayıyor. Okey, yayabilir, sıkıntı yok. Ancak bu kara deliklerin çapı arkadaşlar 800 milyon ila 1 milyar kilometre boyutunda. Yani buradan Jüpiter'e kadar. İşte ben sizin böyle bir kara deliğin içine düşseydim bana hiçbir zarar gelmezdi. Ve benim kara deliğin merkezindeki tekilliğe ulaşmam haftalar sürerdi. Kara delik aktif olmadığı için iç olay ufku, yani tekilliğin çevresindeki bölge diyoruz buna. Burası da radyasyon saçamazdı. Şimdi biz konu mankeni olarak, örnek olarak bu Interstellar filmindeki Gargantua adlı süper kütleli kara deliği kullanacağız. Bahsettiğimiz tatlı kara deliklerden bu. İçine Sezin'den, seyrek atomlardan başka hiçbir şey girmiyor, tamam mı? Bir ben varım orada, bir de birkaç tane atom var, o kadar. Şimdi ben en ufak bir sarsıntı geçirmeden girdim kara deliğin içine. Çünkü Einstein'ın da dediği gibi, benim hakkımda yaptığı bir yorum, Einstein'ın da kullandığı bir deyime göre serbest düşüş halindeyim. Yani ne hızlanıyorum ne yavaşlıyorum. Yani benim süper kütleli kara deliğim, canım süper kütleli kara deliğim, beni diğer aptal yıldız kütleli dönen bir kara delik gibi böyle beni içine çekiştirmiyor. Diğerleri dediğim gibi yıldız kütleli olanlar böyle içine girersiniz, böyle beni çeker onun içine. Benim tatlı küçük kara deliğim beni öyle bir şeyler yapmıyor bana. Boşluk halinde gidiyorum yani dümdüz. Interstellar filminde hatırlarsanız Cooper'ın içine girdiği gibi böyle dümdüz gidiyorum yani. Arkadaşlar o olay ufku her şeyin artık bittiği dönülmez akşamın ufku olan yer, tamam mı? Oraya vardığınız an ışıktan hızlı gitmezseniz bittiniz yani. Tam olay ufkuna geldiğin an ya ışıktan hızlı gidip kaçacaksın ya da geçmiş olsun, bir daha imkansız geri dönmen. İşte bu nedenle fizikçiler diyor ki kara delikler diyor içine çektiğim maddeyle birlikte o maddeyi tanımlayan bilgiyi de, yani enformasyonu da yutuyor. Kara delikler enformasyonu yok ediyor mu etmiyor mu, bu konu buradan çıkıyor. Enformasyon ne demek, neyden bahsediyoruz falan, onlardan da ileride bahsedeceğim. Şimdi Einstein'ın görelilik teorisi arkadaşlar diyor ki maddeyi enerji, enerjiyi de maddeye dönüştürebilirim ben. Ünlü E eşittir MC kare formülde, MC kare formülde aslında bu. Anlamı bu yani. Enerji, madde, madde enerjiye. Öte yandan bu durum uzayın zamanla, zamanın da uzayla ifade edilebilmesi demek. Uzayı büken kara deliğin zamanı da bükmesi demek. Ve hani sürekli tekrarlıyorum ama önemli. Kara deliğin içindeki güç, çekim, ışığın bile kaçamayacağı derecede bir çekim. Bu nedenle kara deliğin içinde uzay ve zaman geometrik olarak yer değiştiriyor. Kara delikten kurtulmak için ışıktan hızlı gitmemizin sebebi de bu. Işıktan hızlı gitmek demek zamanda geçmişe gitmek demektir. Ancak ışıktan hızlı gidemezsin. Zamanda geçmişe de gidemezsin. O yüzden kara delikten dışarı çıkamazsın. Sonuç olarak arkadaşlar bizim dünyamızda normal uzay 3 boyutludur, zaman da tek boyutludur. Kara deliğin içindeyse ikisi yer değiştirdiği için bu sefer ne oldu? Bu sefer uzay tek boyutlu oldu. Zaman 3 boyutlu oldu. Kara deliğin içindeki tek boyutlu uzay resimdeki gördüğünüz mavi çizgi. Çünkü tek boyut var. Sağa sola asla gidemezsin. Dümdüz gideceksin. Tek boyut çünkü. Bizim normal boyutumuz gibi düşünme. Ve o mavi çizginin dışına da çıkamıyorsun. Neden? Çünkü tek boyutlu. Ve zaman dediğimiz şey de hep geleceğe aktığı için bu tek boyutlu uzay çizgisi üzerinde ancak mavi çizginin bu zaman düzlemiyle kesiştiği bu tekillilik noktasına doğru hareket edebilirsiniz bir tek. Bu mavi ok uzaydaki yolumuzu, bu kırmızı ok da zamandaki yolunuzu gösteriyor bu arada. Yani tek boyutlu uzayda dümdüz gidebilecekken, başka hiçbir şey yapamazken 3 boyutlu, hatta belki daha fazla boyutlu bir zaman kavramı düşünürseniz o yüzden her anı geçmişe gidip her şeyi falan görebilirsiniz. Yani şuraya 2 adım yürürüm, orada 20 yıl öncesini görürüm. Şuraya giderim, 30 yıl öncesini görürüm. Çünkü boyutum arttı. Zamanın boyut kavramı arttı. Şimdi bir senaryoya göre Sezin olay ufkunda parçalandı, yandı, yok oldu. İkinci senaryoda ise kara deliğin içinde yaşamaya devam ediyor. Andre'ye göre birinci gerçeklik doğru. Sezin'e göre ikinci gerçeklik doğru. Peki hangimiz rüya görüyoruz? Aslında her iki gerçeklik de doğru. Andre'ye göre Sezin öldü, ortada bir illüzyon falan yok. Hatta sevgilisinin, yani benim olay ufkunda kalan küllerimi toplayıp aileme bile verebilir. Bunun sebebi, yani gidip benim küllerimi toplayabilmesinin sebebi fizikte enformasyon ve enerjinin korunma yasası. Bu ne demek biliyor musunuz? Enerjiyi yoktan var edemeyiz ve mevcut enerjiyi de yok edemeyiz. Evrenin toplam enerjisi sabit kalmalıdır. Benim enerjimi ben ölsem bile yok edemezsin. Benim enerjimi toplayabilirsin. Yani ben var olan bir şeyim. Benim enerjimi yok edemezsin. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Bunu düşündünüz mü şu an bilmiyorum. Dedik ki en başta ben olay ufkunda donup kalmıştım. Hani hiç hareket etmiyorum. Orada donup kaldım. Hem bunu söylüyoruz. Hem de diyoruz ki gidip küllerini alıp ailesine verebiliriz. Şimdi bu nasıl bir çelişki oluşturuyor şimdi? Bu şekilde düşünebilirsin. Hem orada sonsuz kalıyorum hem de gidip küllerimi alacak. Şimdi hangisi ne? Ne oldu şimdi? Leonard Susskind ve meslektaşlarının geliştirdiği fizikteki tamamlayıcılık ilkesi tam burada devreye giriyor. Bu olay ufkunda zamanın donduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla Andre'nin benim tam olay ufkundaki halimi görmesi imkansız. Çünkü zamanla birlikte ışık da o olay ufkuna geldiğim an ne ışık ne şey, hiçbir şey geçmiyor oradan, bitti. Benim ışığım ona gidemez. Benim orada ne yaptığımı göremez. O an ne yaptığımı. Ancak yıldız kütleli kara deliğin güçlü çekim alanı ve radyasyonu yüzünden Sezin'in olay ufkuna ulaşmadan hemen önce saniyenin milyarda biri kadar çok ufak bir kesrinde parçalanarak ve yanarak yok olması gerekiyor. Bu aşamayı da zaten yavaş çekimde anlattık. Sonuçta Andrei Sezin'in olay ufkuna ulaşmadan hemen önce parçalanmasından arta kalan ama kara deliğin içine düşmemiş olan külleri toplayarak aileme geri gönderebilir. Yani Andrei Sezin'in zaman donmadan önceki son haline erişebilir. İnanılmaz bir olay değil mi ya? İnanılmaz bir olay yani. Şimdi Einstein'ın görelilik teorisi gereğince Sezin'in süper kütleli bir kara deliğin ufkundan zarar görmeden, hızlanmadan ya da ısınmadan geçmek zorunda. Yoksa serbest düşüş ilkesine aykırı davranmış olur ve bu da Einstein'ın hiç hoşuna gitmez. Serbest düşüş dediğimiz, dediğim gibi hani ne hızlanıyor ne yavaşlıyor, bir hızla düşüyor yani o. Böyle olmak zorunda. Kısacası yıldız kütleli bir kara delikse, yani bizim sevmediğimiz bir kara delikten bahsediyorsam ve ben yıldız kütleli bir kara deliğe düşüyorsam, Andre için Sezin olay ufkuna gelmeden önce yok oluyor. Ve parçacıklarının bir kısmı olay ufkunda kalarak görünmez oluyor daha sonra. Geri kalanı da uzaya kaçıyor. Ama süper kütleli, yani bizim sevdiğimiz bir kara deliğe düşme söz konusuysa Andre Sezin'in olay ufkuna yaklaşırken ki hareketlerinin yavaşladığını görüyor. Ancak Sezin açısından hiçbir şey değişmiyor. Ben hiçbir şey olmamış gibi olay ufkundan geçip kara deliğe doğru ilerliyorum o sırada. O yüzden bizi özellikle süper kütleli kara deliklerin çelişkisi ilgilendiriyor. Çünkü zaten diğerinde ölüyorum ama burada ölmediğim için yine bir çelişki ortaya çıkıyor. Çünkü kara deliklerin enformasyonu yok edip etmediği sorusunu bu tarz kara deliklerle açıklamak çok daha kolay. Enformasyon paradoksu nedir? Şimdi fizik yasalarına ve Andre'nin bakış açısına göre ister ölsün ister yaşasın fark etmez. Sezin'e ait atomların bir kısmı olay ufkunda donup kalıyor. Bunu anladık. Yine fizik yasalarına göre ya sapasağlam olarak ya da parçalanıp giderek olay ufkundan geçip kara deliğe düşecek. Ama kafanız karıştıysa üzülmeyin çünkü bu paradoks uzun yıllar boyunca fizikçileri bayağı bir rahatsız etmiş. Hatta Stephen Hawking bu kara deliklerin dışında dedim ya bir Hawking radyasyonu var diye. Adam dedi ki bu radyasyonlar sayesinde kara delikler kütle kaybedecek, zamanla buharlaşıp yok olacak. Böyle dedi ve bunu da kanıtladı. Ve böyle olunca her şey daha da zorlaştı. Adam kalkıp diyor ki kara delikler zamanla diyor yok oluyor diyor. Bu durumda kara deliğin yuttuğu sezine ne oldu arkadaşlar? Bu kara deliğin yuttuğu enformasyona, yani bana ne oldu? Kara delik buharlaşıp yok olduğu zaman içindeki ve olay ufkundaki enformasyona ne olacak? Yani olay ufkunda da benim atomlarım var, bir şeylerim var.
Ona ne olacak? İçindeki bana ne olacak? Bizim bu enformasyon dediğimiz şey tam olarak ne? Onu da hemen söyleyeyim. Şimdi kara deliğe düşen maddeyle enerjinin yok olması fikri fizikteki enerjinin korunması yasasına aykırı. Yani bir şey kara deliğe düşüp o enerjiyi o şey yok edemez. Şimdi bu çelişkiyi aşmak için astronotun kalıntılarına ait enerji izlerinin, yani benim kalıntılarımdan çıkan enerji izlerinin hiç değilse bu kara deliğin dışındaki bu olay ufkunda kaldığını düşünmemiz lazım. Yani benden bir parça, benim atomlarımın, benim enerjim, benden arta kalan şeylerin yok olmaması lazım. Bu fizik yasalarına aykırı bir durum oluyor. Şimdi Stephen Hawking 1974 yılında kara deliklerin bir tür radyasyon yayarak zamanla buharlaştığını gösterdi. Bu durumda benim enerji izlerime dair veriler, yani enformasyonum da bir gün yok olacak demek. Ve enerjinin korunumu yasasını ihlal edecek demek. Ve birkaç fizikçi toplanarak bu kara delik enformasyon paradoksunu çözebilmek adına bir holografik evren prensibi denen bir şey geliştiriyorlar. Şimdi fizikçi Leonard Susskind tamamlayıcılık prensibi dediğimiz bir şeyden yola çıkarak bu sorunu çözmek için holografik ilkeyi keşfetti, geliştirdi. İnanılmaz kısa geçeceğim çünkü bu başlı başına bir video konusu. Holografik ilkeye göre kara deliğin içine düşen cisimlerin kusursuz bir görüntüsü kara deliğin olay ufkunda duvar boyası gibi kalıyor. Yani ben oradan geçtim. Benim görüntüm kusursuz bir şekilde o ufkunda böyle kaldı yani. Yapıştım oraya gibi düşünün. Teorik olarak kara deliğin olay ufku kara deliğin içine düşen her şeyin bilgisini içeriyor. Yani içine gelen her şey bir madde bir kalıyor o dışındaki çemberde. Yani her şey benden bir iz kaldı orada sonuç olarak. O yüzden diyor ki bu dışındaki çember içine giren her şeyin bilgisini taşır diyor. Ama kara delik buharlaşıp yok olduğu zaman yuttuğu enformasyon da, yani bu bilgiler de, onları da yutuyor ya yok olurken, buharlaşan olay ufkuyla birlikte evrene geri dönüyor diyor. Böylece evrenin toplam enerjisi azalmıyor ve enformasyon yok olmuyor diyor. Umarım anlatabilmişimdir. Bilgilerin hepsini topladığı bir yuvarlak düşünün. Stephen Hawking bu yok olup gidecek deyince insanlar korktular. Çünkü enerji yok olamaz ve bu bilgiler, bu şeyler yok edilemez. Çünkü dışında her şey var. Bu da demiş ki çıkıp bu buharlaştığı zaman oradaki enformasyonlar, oradaki bilgiler de buharlaşıp evrene geri dönecek diyor. Yani böyle bir açıklama yapıyor Leonard. Aslında böyle sanıyorduk ama daha sonra bayağı başka fizikçiler de ortaya çıkıyor ve diyor ki olay ufkundaki enformasyon maalesef yok oldu. <laughs> Bunu kanıtlıyorlar. Yok oluyor yani gerçekten. Ve bu buluş fizik dünyasını bayağı sarsmış ve hatta bu açıklandıktan sonra intihar etmeye <laughs> kalkıyor. Kendini öldürmeyi düşünüyor yani. Öyle bir şeyden bahsediyoruz. Çünkü arkadaşlar enformasyonun yok olmasını kanıtlamak demek Einstein'ın falan yarattığı her şeyin sıfıra indirilmesi demek. Her şeyin yalan olduğunu bir kanıtı demek arkadaşlar. Bu fizik kurallarının ana şeyini yok etmek demek. Yani öyle bir iddia atılıyor ortaya. Ve bunu daha sonra başkaları dolanıklık denilen bir şeyle açıklıyor. Ama bu çok uzun olduğu için bu videoda ona yer veremeyeceğim. Ama solucan delikleriyle atomların birbirine bağlı olduğunu ve bir atomun diğer atomu etkilediği ile ilgili bir şekilde bir çözümle bu olayı çözüyorlar. Ama merak etmeyin, bu olay çözüldü. <laughs> Merak edeniniz varsa aşağıdaki linkten okuyabilirsiniz ama çok uzun olacağı için video bu kısmı almadım. Şimdi yavaş yavaş sona geliyorum. Şimdi aslında kara deliğe düşen bir astronota, yani sizin neler olduğunu yavaş yavaş, yani birazcık anlatabildiğimiz kadar anlattık. Şimdi artık olay ufkundan bir çıkalım. Olay ufkunu geçtim, bilmem ne oldu artık. Artık kara deliğin içinden geçip bir tekilliğe bakalım. O tekillik dediğimiz şeyde neler olacak, ne var? Ben tekilliğe ulaşınca bana ne olacak? Öncelikle tekillik dediğimiz şeyde yer çekimi sonsuza ulaşıyor arkadaşlar. Bu yüzden tekilliğe ulaşan her şey yok oluyor. Tekillik dediğimiz şeyde fizik yasaları geçerli değildir arkadaşlar. O kısımda fizik yasası falan kalmıyor. Sonsuz yer çekiminden bahsetmemizden de anlayacağınızı <laughs> düşünüyorum. Her ne kadar bu yerde fizik yasaları geçerli olmasa da tekilliğin hemen dışında yasalar hala geçerli. Ama sizin için bu bir şey fark etmiyor yani tekilliğe girince fizik yasaları gidecek, o yüzden kurtulacağım gibi bir şey asla yok. Kara deliğin içine hani zarar görmeden girsen bile tekilliğe yaklaştığından maalesef yok olacaksın. Yani ben de bir şekilde yok olacağım. Şimdi sizi kara deliğe düşerkenki görüntülerle baş başa bırakıyorum.